Mizan terazisi nedir?
Efendim?
Mizan terazisi.
Şimdi hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Mizan terazisi nedir?
Hadi bakalım.
Mizan terazisi nedir?
Mizan terazisi. Bilemiyorum.
Evet. Bilemedik mi?
Bilemedim.
Sen kardeşim? Yok. Mizan terazisi nedir?
Bilmiyoruz abi.
Siz hanımefendi?
Bilmiyorum.
Mizan terazisi. Dini bir terim.
Mizan terazisi. Bilmiyorum.
Mizan terazisi nedir?
Mizan terazisi.
Mizan.
Vallahi ben de onu bilmiyorum.
Bilmiyor muyuz?
<laughs> Hayır.
Mizan terazisi nedir?
Bilmiyorum.
Mizan terazisi nedir?
Abi hiçbir fikrim yok ya. Teşekkür ederim.
Mizan terazisi nedir?
Bilmem.
Mizan terazisi ne demektir? Siz?
Mizan.
Mizan terazisi.
Mizan terazisi. Mizan denge. Denge, terazisi.
Denge Ama neyin dengesi?
Mizan. Dünya. Dünya mı?
Yani dini bir terim, öyle söyleyeyim size. Dini bir terim.
Dini bir terim. Mizan.
Mizan terazisi. Terazisi bildiğimiz terazi.
Evet, mizan.
Ama mizan ne?
Şu an söyleyemeyeceğim. <laughs>
Mizan terazisi nedir?
Vallahi hiç bilgim yok.
Duyduk mu abi mizan terazisi?
İlk defa duyuyorum.
Ne canlandı peki?
Mizan, ya şimdi gerçekten ilk defa duyuyorum ben. Anlamını da bilmiyorum.
Terazi bildiğimiz terazi.
Terazi ama Mizan, mizanın sözlük anlamını da bilmiyorum.
acaba mizan nedir?
Sınıfta kaldık o zaman.
Mizan terazisi nedir?
Hiçbir fikrim yok.
Yok mu?
Şu anda.
Mizan terazisi nedir?
Bilmiyorum ya.
Bilemedik mi abi?
Bilemedim ya.
Senden umutluydum abim. Niye böyle oldu?
Mizan terazisi ne anlama geliyor mesela?
Mizan. Dini bir terim.
Onu bilmiyorum ya.
Mizan terazisi nedir?
Hiç bilmiyorum.
Bana... Mizan terazisi. Dini bir terim.
Bilmiyorum ki. <laughs> Kusura bakma.
Estağfurullah. Mizan terazisi nedir?
Mizan terazisi.
Her şeyi bilen adam bunu maalesef bilemez.
Maalesef.
Utandırın bence kızınızı. Bilemez diyor.
Mizan terazisini ilk defa duydum ama.
İlk defa mı duyduk?
Evet.
Ne sormuştunuz?
Mizan terazisi.
Mizan terazisi ahirette e, günahların tartıldığı yer değil mi? Yani şey.
Evet, doğrudur.
Profesör kızımız var.
Evet, profesör vallahi. İlk bilen sen oldun. Nedir tam olarak, biraz daha detaylı?
E, ahirette günahlarımızın sorguya çekildiği Allah'ın bizleri o yani.
O hassas terazinin adıdır değil mi? İyilik, kötülüklerin tartıldığı.
Evet o.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Mizan terazisi nedir?
Mizan terazisi o dünyada sevapla günahlarını kazan tartmak için Allah-u Teala'nın huzurunda.
Evet.
Bizi, evet.
Bir terazi, terazidir diyorsunuz. Evet, evet. İyiliklerimiz, kötülüklerimiz mi tartılacak?
Evet, hayır ve sevaplarımızı tartılacak bir terazi Allah'ın nizamıdır.
Teşekkür ediyorum doğru cevap için.
Ben
Sağ olun teyzeciğim.